Herkese merhaba. on beş Mayıs iki bin yirmi bir. Biz dün ne yaptık kızlar? Dedik ki aklımızdaki kişi nasılsın? Öğrendik onun nasıl olduğunu. Bir desteninki çok dağıtmıştı. Çok dağıtmıştı. Diğer desteninki ise ona çok aşık gitmişti ve hala kendisi de hiçbir şekilde toparlayamamış ve dengeye gelmeye çalışıyordu. Peki değerli arkadaşlarım, biz şimdi ne yapıyoruz? Diyoruz ki aklımdaki kişi gör beni, bak ne haldeyim. Şimdi burada bilmiyoruz ki siz ne haldesiniz. Fakat onu öğrenip de sizi öğrenmemek olmaz, öyle değil mi? Evet, biz şimdi e, tam bu konuda, tam ve şu anda sizin ne alemde olduğunuzu da öğreneceğiz arkadaşlar. Şöyle bir kartlarımızı bir karıştıralım. Onun arkasından bir niyetlenelim. Bu kartları güzelce ve çok karıştırdım. Ama bir daha karıştırmak istiyorum. Tam böyle ana yaşamaya başlayalım. Anı görmeye başlayalım. Deste seçmeli. Ve diyoruz ki aklımızdaki kişi gör bek, gör bak <laughs> ne haldeyim. Gör bek. Neden böyle bir şey çıktı acaba? Ay, birinizden biriniz çok mu dağıttınız? Yapmayın. Göreceğiz bakın burada destelerde. Şimdi niyetinizi alıyorum arkadaşlar. Zamansız zamana e, dönük bir video bu. Zamansız zamanda aklımdaki kişinin beni en son gördüğü andan tam şu ana kadar ne yaşadım, nasıl yaşadım, bu sürece nasıl başladım ve bu süreçte tam şu anda neredeyim? Of, avuçlarım patlamaya başladı. Kızlar iyisiniz değil mi? Hangi desteğiyle başlıyor? Aha, deste seçmeyi falan. E, şu gold desteği biliyorsunuz. Ve şu kırmızı desteği biliyorsunuz. Ay, ben hiçbir şey göstermiyormuşum size. Ben kendi kendime deste seçtireceğim size. Affedersiniz. Ama ne olur acemiliğime falan her şeyi mazur göreceksiniz bir süre. Ee, evet, burada desteleri görmemişsiniz. Nasıl göstereyim? Şöyle göstereceğim. Gold destem var. Kırmızı destem var. Aynı dünkü e, aklınızdaki kişilere yaptığımız gibi deste seçilimiyle e, Ana arkana ve e, küçük arkanalardan oluşacak. Ana arkanalardan iki tane tekamülünüzün o ilişki bittiği anda ne durumdaydınız ve tam şu anda, tam şu saniyede, zamanın tam şu noktasında ne alemdesiniz? Bunu göreceğiz, öğreneceğiz. Dün kırmızı desteğiyle başladık. Bu arada ben de hangisini seçeceğim? Ben kırmızı desteği seçeceğim. Ben de deste, deste seçiyorum ve ben de kırmızı desteği seçeceğim. Gold desteğiyle başlıyorum ve diyoruz ki <clears throat> aklınızdaki kişi, gör bak ben ne haldeyim. Hadi kızlar. Umarım toparlanmışsınızdır. Umarım e, bu tekamül yolculuğunun size e, göstereceği güzel deneyimleri yaşamaya başlamışsınızdır. Hoba. Üç tane de küçük arkanamızdan seçiyorum. Heyecanlıyım. Siz? Of. Of. Bu nasıl bir kararlılıkla ayrıldınız siz o insanlardan? Öf. Acayip bir kararlılıkla ayrılmışsınız. Ve Joker. Tamamlamışsınız arkadaşım. Tam şu anda bütün döngünüzü artık tamamla, bütün döngünüzü tamamlamışsınız. Ve gerçek anlamda yepyeni, çok taze ve o kadar e, güzel bir başlama dönemine gelmişsiniz ki e, kendinizi tebrik edin. Bakayım şu dönemi nasıl, kolay mı geçirdiniz, zor mu? Ah canlarım benim, zorlanmışsınız tabii. Heh, ondan sonra da demişsiniz ki ben varsam her şey var. Benim olduğum yer mutluluktur. Kimseye bağlı kalmamışsınız ve kendi yaşam yolunuzda düpedüz kendi kararlılığınızla, kendi iradenizle, kendi bu yaşamı nasıl deneyimleyeceğinizle ilgili bütün kararlarını almışsınız, eyleme geçmişsiniz. Ondan sonra da demişsiniz ki kardeşim ben bir dönemi bitiriyorum. Hem de bunun için e, o kadar kararlıydım ve o kadar bilinçli bir e, iradeyle karar aldım ve uyguladım ki ve o da işte beni tam olarak yaşamda her şeyi yeniden başlatacak bir döneme getirdi. Tebrik ederim sizi. Şahane olmuş. Birinci grup sizi tebrik ediyoruz. Bakalım biz ikinci gruplar neler yapmışız. Kırmızı deste neler yapmış. Sevgili kırmızı desteciğim. Ay ikisi birden istiyor. Vallahi ikisi birden, elimden bile çekemedim. İkisi birden geldi.
Kırmızı deste nasılmış? Kırmızı deste of, evet. Kırmızı destede e, bulundukları yer olarak tam o insanla son görüştükleri yer olarak şeytan kartı çıktı. Yani o durumunuzu nasıl değerlendirmeniz gerekiyor biliyor musunuz? Siz bu insanı en son gördüğünüz zaman e, gerçek anlamda bağımlılık çalıştırdığınız bir ilişki yapısı içerisindeymişsiniz. Tam anlamıyla bağımlılık çalıştırmışsınız bu ilişkide. Ee, aslına bakarsanız böyle hastalıklı yapıda bir ilişkiymiş. Bırakmakta çok zorlanmış olabilirsiniz. Ama aynı zamanda bakıyorum ki hala bırakmayı başarabilmişsiniz. Bıra, bıra, baka, başarabilmiş misiniz? Şimdi onu göreceğiz. Müjdemi isteyeyim mi? Bakın. Bu dönem sizi neye getirmiş? Mahkemeye getirmiş. Yeniden doğuşa getirmiş ve imparatoriçeye getirmiş. Mahkemede gelin önce şu bu yolu nasıl yürümüşsünüz ona bakalım. Bu bağımlı olduğunuz, bağımlılık çalıştırdığınız ilişkiden çıktığınızda siz öyle bir kararlılıkla çıkmışsınız ki kılıç kraliçesi olarak çıkmışsınız. Ve ondan sonra değnek kralına dönmüşsünüz. Çok kuvvetli bir eylem enerjisiyle, çok kuvvetli bir eylem enerjisiyle bütün yaşamınızı değiştirecek ve düpedüz kendi yaşamınızda size zafer kazandırtıracak bir dönemi tamamlıyorsunuz. O kadar güzel ki, yani o kadar güzel. Şeytandan çıkmışsınız, bağımlılıktan çıkmışsınız. Kılıç kraliçesiyle çok keskin, çok kararlı bir zihinsel aşamaya geçmişsiniz. Onun arkasından da değnek kralıyla artık önünde durulamayacak, alev alev yanan bir eylem enerjisiyle hayata yeniden aynı şekilde tutunmuşsunuz. Ve şu anda artık e, değnek altılısıyla zafer yürüyüşünüzü, kortejle zafer yürüyüşünüzü yapıyorsunuz. Çünkü bu yol sizi nereye getirmiş? Bu yol sizi e, mahkemeye, kendinizle, yaşadıklarınızla ve hatta derim ki tüm yaşamanızla ne gördünüz, ne deneyimlediniz, ne yaşadınız, bunlar neden oldu, bunları niçin yaşadınız? Peki aldım, kabul ettim, bu hepsini aldım, kabul ettim, yaşadım. Peki ben şimdi ne oldum? İmparatoriçe. İmparatoriçe nasıl bir karttır? Söylemeye gerek var mı? İmparatoriçe kadın, kadın o kadar güçlü ve o kadar kuvvetli bir kadındır ki tamamen merkezindedir. Yaşamı artık kendisinin kontrolündedir ve o yaşamı lütfen muhafaza edin. Hep birlikte edelim. Ben de bu desteği seçmiştim biliyorsunuz. Muazzam bir noktaya gelmişsiniz. Yani her iki destedeki kadın arkadaşlarım, Her iki destede muazzam bir noktaya gelmiş. Muazzam bir noktaya gelmiş. Yaşamlarınızı kutlayın. Yaşamlarınızı da tam şu anda gelin halay çekelim. Çünkü bir ilişkinin arkasından bu kadar yapışmadan, bu kadar kendine dönük, bu kadar kendini yenileyen, bu kadar kendini kendinden var eden, bu kadar acısının içerisinden fırlayan ve çıkan bir değnek kralı gibi, diğer arkadaşlarım, diğer destedeki arkadaşlarım gibi kendimizi bu acıların içerisinden tekrar var etmişiz ve o kadar kuvvetli var etmişiz ki hepimize tebrik ederiz. O halde söyleyeceğim başka bir şey var mı? Hayır. Tekrar tebrik ediyorum. Bu videolar nasıl gelecekler? Bu videolar şöyle. Çünkü yavaş yavaş bir kolektif alan oluşmaya başlıyor. Benim bu yola çıkarken niyetim çok keskindi. Ee, hiçbir düşük frekansı, hiçbir negatif titreşimi ve hiçbir negatif enerjiyi e, barındırmayacağını biliyorum çevremin ve e, en önce ben çevremde kimler var, kolektifte kimlerle rezoneyim, kimlerle nasılım. Bu yüzden e, en önce şey yapacağım. Bizler için de e, zihin, gündem ve kalp açılımları yapacağım. En önce bir ben çevremde neler var, kimlerle rezoneyim bir onları öğreneceğim. Bugünkü kartlar mükemmeldi ve şuradan görüyorum ki benim çevremde çok kuvvetli kadınlar var ve biz o kadınlarla bu videolar ilerledikçe ve tarotun rehberliğiyle biz bu kadınlarla nasıl bir dünya yaratırız biliyor musunuz kendimize? Muhteşem. Tam öyle olsun. Tam da öyle olsun. Teşekkür ederim hepinize. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.